Bağımsız Türkiye Parti'mizin önümüzdeki seçimlere hazırladığı programla Allah nasip ederse Türk milletine sunacağı hizmetler Cumhuriyet tarihinde görülmemiş hizmetler olacaktır. Artı sadece ülkemizde değil, dünya devletlerinin de herhangi bir yerinde veya bir devletin bu hizmetleri sunduğu da görülmemiştir. İşte diyeceksiniz ki Türkiye'nin bu kadar borçlu olduğu arazilerinin, yeraltı kaynaklarının elinden çıktığı bir dönemde siz bunları nereden bulup da vereceksiniz? Veya bu kadar 70 milyon insana efendim para eskilerin tabiriyle kesseniz yetiştiremezsiniz. Bu sizin ve toplumun baktığı açıdan doğru görülebilir veya doğru kabul edilebilir. Ama benim baktığım zaviyeden bunların tamamı yanlıştır. Çünkü Türkiye'nin gerçekte bu kadar borcu, yeraltı kaynaklar elinde olmamasına rağmen, bu kadar borcu olmasına rağmen bütün bu dediğim işleri yapabilecek iktidarda olduğunu ben görüyorum. Burada hepimiz üniversiteyi bitirdik. Lise mezunu olan arkadaşımız azdır. Ama size ben bir hesaptan bahsedeceğim. Bu hesabın da ne kadar mantıklı olduğunu göreceksiniz ve de bizim programımızın, projemizin uygulanması için hiçbir engelin olmadığını da anlayacaksınız. Mesela ben ne diyorum? Biz 550 lira Türk lirası vatandaşlık maaşı vereceğiz. İlk etapta seçimin ilk haftası, yani seçildik, meclise gittik, kabineyi kurduk. İlk çıkartacağımız kanun hanımlara, ev hanımlarının tamamına 550 lira maaş vermek olacak. Kanun bu. Ya hocam sen bunu nasıl yapacaksın? Yani bunu yapabilir misin? İki, Türkiye zaten borçlu. Bu kadar insana bir anda bu kadar maaş verecek. Artı siz diyorsunuz ki 12 ay sonra vatandaşların tamamına ben bu maaşı vereceğim.
Yani bu çok afaki, yani uçuk bir düşünce diye efendim düşünebilirsiniz.